Alya'nın anneannesi şimdi kaybolacak.
Alyosla Diloş'un Dünyası sunar.
Alya ben dövdü, kafam acıdı. Acıdı kafam. Dövdü. Kafam çok acıdı Alya. Ben acıdı. Öp kafamı. Öp. Öp geçsin. <laughs>
Alya, anneannenin kafasını öper misin?
Öp.
Acıttın kafasını.
Öp acıdı.
Öp anneciğim, üf yap, üf üf.
Tamam ben küsüm.
Üf üf.
Öp. Öp geçsin. Tamam ben de gidip saklanacağım. Ayo ben saklanacağım o zaman Aliye.
Anneanne gidecekmiş, kaybolacakmış.
Saklanacağım ben de. Kaybolacağım şimdi.
Anneanne kaybolacakmış.
Ben git.
Alya'nın anneannesi şimdi kaybolacak. Anneanne gitti. Alya, anneanne kayboldu. Bak, anneannen kayboldu. Gördün mü? Anneannen nerede? Hii, Alya'nın anneannesi kaybolmuş arkadaşlar. Anneanne yok. Alya, anneanne nerede? Nerede anneanne? Aa, burada da yok. Gel diğer tarafa bakalım. Gel, anneanne nerede? Gel. Gel. Koş koş koş. Nereye gitmiş anneanne? Aa, burada yok. Nerede anneanne? Alya? Alya? Aa, anneannesi burada. <laughs> Nerede? Ha? Sobe. Sobe yaptı anneannesi seni. <laughs> 1, 2, 3, 4. Hadi anneannesi saklan. Nerede anneannen? Yani başka yere saklansa. Gitti. Anneanne gitti. Git oraya bak, oraya oraya.
Orada mı? Orada mı anneanne? Anneanne orada mı? Orada mı? Aa, burada yok anneanne. Nerede? Nerede anneanne? Nerede? Burada da yok. Gitmiş mi? Anneannen gitmiş mi? Nerede? Nerede anneanne? Ses geliyor bir yerden. Aa! <laughs> Yakaladım seni anneanne. Anneanne yakaladım seni. Kaç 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 kaç.
Alyoş'un komik videolarını, oyunlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Alyoş'tur benim adım, bıcır bıcır bir kızım.